Sen abi sesini kısar mısın lütfen? Aleykümselam arkadaşlar.
Bismillah.
Mahmutçum dur be, bismillah mod yapar mısın <laughs> bu yayınlık diye.
Tamam yaptım tabii kendime.
<laughs> Bu yayınlık e, mod yapamıyorum.
Ben modum. Herkesi engelliyorum bak.
Tamam bak saat oradan siz ses açıyorsunuz ya arkadan. O sesi alıyor bu, telif olarak giriyor.
Olabilir.
Anladın mı? O yüzden ses
Evet.
Kapalı.
açmayın. Arkadan ses açmayın.
He, şarkı falan.
Kimsenin sesini açmayın. Tamam abiciğim. Ee, evet şöyle. Tamam mı? Arkadan hiçbir ses gelmesin yani. Aleykümselam. Onu, onu, onu iki dakika geçti ama neyse. Yani dokuz on arası dedik. Canlı yayın yapıyoruz dedik. Eyvallah. Aleykümselam. Selamlar, selamlar. Bakın kimler gelmiş buraya. Ses açmayın bak. Aynen yani yok şey size demiyorum arkadaşlar.
Birisi geldi bir tane abi. Bir tane birisi geldi.
Kim o?
Seda Nur.
Tam göremedim.
Kim?
Seda Nur. Evet şöyle bakıyorum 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 bakıyorum.
Seda mı Furkan?
Biri yazmış ki ses açma Furkan.
Aynen Furkan ses açma demiş.
Eda Mabı çiftlik mi abi?
Onun yazarını ben
<laughs> Oo, Ayhan abi nasılsın abi?
bir kaşık şey.
Bayağı gezmişsin ya. Kısın oradan lan kısın. Hasan hocam hoş geldin. Demet Temir. Aleykümselam. Hüseyin İnal. Aleykümselam.
Selam abi.
Abin olur kanalın adını söyle. Pet Animals. Kanatlı Diyar oradan selamlar. Aleykümselam. Ayhan abi bayağı gezmişsin ya. Vallahi gördük yani. Turgut'a gitmişsin. Oraya buraya gitmişsin. Güzel yani. Güzel. Gezmek güzel. Keşke bizim de vaktimiz olsa da. Abi köyde hangi tavuk daha iyi? Köyde köy tavuğu daha iyi. Abi fareyi yakalayamadık ya. Gerçekten de fareyi yakalayamadık. Eda'nın o bir çiftliği kanalına da abone olursanız daha video çekmedi ama olsun.
Abi
Çeker inşallah.
Eda Kaba mı abi o?
Ehe.
o Mert'e söyle P U B G ismini yazmasın.
Yani.
Ya
Ran şey atıyor, spam atıyor.
Spawn'ı engelleyeceğim bak şimdi.
tamam o bir şey yapmasın. Mert, Mert Erarslan. Tamam P U B G Mert biliyoruz artık senin olduğunu. P U B G'deki arkadaş. Tamam.
Spawnlama.
Spam atma. Selam abi seni seviyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Reklam yapıyor işte hepsi. <laughs> Mahmut Çolak. İlk yayına ilk giren Mahmut Çolak. Tamam. Çok tatlı cevap. Yani yani evet. Kendim de biraz tatlıyımdır aslında. Neyse. <laughs> Şaka. Ee, ondan sonra evet. Arkada kimler var? Şu an Furkan Karagülle, Kerem Karagülle, Gökdeniz Karagülle ve aynen kameraman karantinada gördüm. Yusuf Yıldız.
Abi Karagül'le şey yapamaz.
Selamünaleyküm. Aleykümselamlar.
Abi niye demiyorsun ki? Anlamadım.
Barış Aydın.
Abi Hasan Bunaldı diye birisi var yazıyor. Osman Osman Horoz'un cinsi
Abi Os Osman Horoz'un cinsi Ligorin. Nasıl Ligorin? Ben kaçar. Tamam abi sen git. Ayhan abi arayacağım ben seni de, e, bayağı bir şey yaptık. Bu arada tavukları buraya aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz orası biraz soğuk diye buraya aldık. E, yarınki videoda da ne yaptık lan? Gezdik, kümesleri falan gösterdik. Ha, ispençleri burada hani vardı ya Aynur'la Fahri. Abi ses yapma. Aynur'la Fahri e, ispençlerin yanına aldık.
Mehmet yazmış. Yarın bekliyorum.
Ha yarın da Mehmet'in videosunu çekeceğiz.
No,
Mehmet'in ne hobi dünyası mı? Değiştirmedim Mehmet'in onu.
Yusuf korona mı oldun? Korona mısın diyorlar.
Ee, yarın da Mehmet'in videosunu çekeceğim. Ertesi gün e, yani pazar günü herhalde yayında olur, evet.
Yusuf bu.
Abi güvercin uçurma videosu çeksene demiş.
Yusuf Korona.
Hava böyle biraz güneşli olsun, söz çekeceğim. Söz çekeceğim arkadaşlar. Ee, abi ben de Brahma Light bir yok, teşekkür ederiz. P U B G mi oynuyorlar? Yok, P U B G oynamıyor. Şu an yayındalar, sizleri takip ediyorlar. Şırnak'tan selamlar. Aleykümselam. Her şey burada. Hoş geldin reis.
Ha, jilet öttü mü yazıyorlar?
Tarih, Tahir Çolak. Abi adım okun. Ha?
Jilet öttü mü yazıyorlar?
Süleyman Kaşıklara bir daha geleceğim.
Ha jilet öttü. Beni kaçırdılar. Nereden kaçırdılar?
Üç kaç nerede diyor.
Abi beni dövdü dediklerinde. <laughs>
Hı.
Reklam yap.
Neyse. Abi kanalıma bakar mısın?
Reklam yapıyorum.
Köy hayatı. Bakarız. Bakabiliriz kanalına. Yusuf abi Koroba mı? Yusuf
Ya Karabayır.
Hı?
abi Koroba mı?
Böyle mi?
Korona mısın? Yusuf değilsin.
Yok.
Abim yeni geldi mi?
Abi.
Hoş geldin Mehmet Eymen Duyurucu. Hasan bunu aldı. yüz tane. Tam göremedim. Okuyamadım. Abi ismimi oku. Üçkağıtçı Yusuf nerede? Arkada burada. Abi adamsın. Teşekkür ederim P U B G T V kardeşim. Boğal kümesi üç kağıtçı demiş. Elif Uyar Horoz Challenge. Horoz Challenge'ımıza daha var. Horozları biliyorsunuz. Ee, biz bir tane verdik bugün horoz. Aynen. Bugün bir tane horozumuzu verdik. Ee, şöyle cumalı kızık mı?
Abi birisi yazıyor.
Şöyle tam okuyamadım ya.
Engelleyeyim mi onu?
Ne yazdı?
Ee, Cumalı kızıktan
Ek,
Engelledim.
aleykümselam.
eklem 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 eklem.
Cumalı kızık neredeydi ya? Eskişehir'de miydi?
Engel.
Cumalık e, bilmiyorum.
Bilmiyor, ben de bilmiyorum.
<laughs>
Türkiye Brahma Kulübü'nden selam. Aleyküm selamlar. Aleyküm selamlar. Şöyle bakıyoruz. Abi üç ya da dört kez bu taktikle fare yakaladım. Abi bir karton parçasının ortasına peynir koy. Sonra peynirin etrafını bolca fare yapışkanı sık. Eminim oraya yapışır. Bunu dene. Gerçekten.
Ben dedim ya sana.
Mehmet,
Mehmet.
Nice. Deneyeceğim kanka.
Nice.
Selam aleyküm.
Engelleme diyor.
Aleykümselam. Selam aleyküm vardı ya bir tane. Aleyküm selam. <laughs> Neyse. Abi tam gaz devam.
Selam.
Aynen arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz. Selamünaleyküm demiş yeni Ayzo kardeşim Alperen Taban.
Osman. Üniversite bana saldırdılar.
Masti sana mı saldırdı?
Mehmet diyor.
Aha, Allah Allah. Kanka ben de az önce şey onu tam orada görmedim gene. Ayağımı yiyecekti o köpek ya. Mehmet'in yorumu nerede? Göremedim.
Abi senin lokmaların ne zaman var?
Ha ben çok geriden geliyorum ama yukarıdakileri şey okumaya çalışıyorum.
Senin lokmaların ne zaman var?
Benim lohmanlar iki ay sonra Mervan kardeş hoş geldin. İki ay sonra yumurtlar.
Abi bir abi birisi yazıyor.
Abi yarın video, yarın sabah video geliyor değil mi? Ölmezsem gelecek.
Abi bekleyen sana.
Yani eve gitmem lazım. Videoyu hazırlamam lazım, yüklemem lazım.
O Kara Mehmet.
Eğer ölmezsem gelecek yani. Ekrem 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 yazmış. iki numara sesli sohbet aç, numara ses.
Mehmet gelmiş.
Kübra at, şunu atsanız ha. Kübra A T C K N'yi atın.
Attım onu abi.
At.
Attın mı A F'yi?
Bir daha geldi herhalde.
Atın bir daha atın.
Oğlum kaldır demeyeceğiz. Kal kanalda geçici olarak engelleyeceğiz.
Ha, aynen. O Kara Mehmet gelmiş ya. Tövbe. Oğlum o lafı sadece ben söylerim.
Abi.
O laf bana ait. Kardeşim öyle deme.
Bak ya.
Afyon Kara e, Hisar o <laughs> Afyon Karahisar'dan selamlar. Aleyküm selam. Onur Ali Keçeli. Abi kralsın, teşekkür ederim. Sizden iyi krallar yok yani. Bakma biz amelemiz yok. Biz köle. Abi Luffy videosu. Bak Luffy bağırıyor arkada. Videosu ne zaman gelecek? Gelecek inşallah ya.
Özellikle giremem.
Yorgunum valla. Abi kırk bin abone, şöyle bir daha okumam lazım seni.
Nerede lan?
kırk bin abone de Blue'ya brahma alır mısın? Alabiliriz.
Oğlum Ahmet sen.
Abi tahmini kaç? Abi okuyamadım ya.
Yok.
Kaç tavuğum var?
Tavuğum var.
Vallahi altmış yetmiş tane var mıdır?
Ne be?
Tavuk.
O kadar yok. kırk bin abone de Blue Brahma alır mısın diyorlar.
Ya toplam vardır herhalde ya. O kadar saymadık arkadaşlar. Ee, Seyit Gazi'den selamlar. Aleyküm selam. İstanbul beni kaçırdılar.
Emre Selçuk.
Oğlum kimsin? Söyle, neredesin? Nasıl kaçırdılar? Dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar?
Ne diyor be?
Ahmet abi jilet ile video çeker misin? Olur çekeriz. Az abi demiş. Abi kanalımı söyler misin? Söyleriz. Trakyalı herhalde. Söyler misin? Söyleyeyim. Söyleyeyim Seyit Kalanlı.
Söyler misin be?
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Teşekkür ederim. Süleyman Paşa şöyle bir dakika.
Abi ben Malatya'dan geleceğim yazın kısmet olursa konuşuruz.
Süleyman Paşa Karagülle aşiretindir. <laughs> Yok. Değil de neyse. Ee, var burada Karagüller var, topçular var, ondan sonra var, var.
Abi Luffy
Yıldızlar var. Yıldızlar da kayar durma. Neyse tamam. Bu kadar da şey etmeyin.
Ya yeter.
Boş yapmaya gerek yok.
Benim olsa olacak.
Abi koyunlar ne zaman alacağım? Koyun alamıyorum arkadaşlar. Koyun e, geçen gün sorduk.
Abi ya.
E, Hüseyin abi buradaysa beni düzeltsin yani şey olarak.
Diyorum ya.
E, beş yüz lira mı dedi? Tabii. Aleykümselam. Hakan geldi.
Geliyorum abi.
Evet Hakan'cığım hoş geldin.
Galiba ya.
Ee, şöyle.
Erzurum.
Abi Orhun Topkaya ile video yapar mısın? Yap. Abi o Afyon'da ben neredeyim yani?
Abi adam akıllı konuşuyor.
Hakan bir gözüksene bana be. Harbi mi? Niye?
Oo, Ali Öztürk Trabzonluymuş.
Ali Öztürk.
Bak.
Ee, şöyle abi ben trans şalp hazırlayayım. Eyvallah. Like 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 atın arkadaşlar.
Hemşerimmiş bak.
Aynen. Abi bende. Hakan mı gelsene be abi?
Çağır çağır Yusuf.
Oğlum adam niye gidiyor ya?
Hakan abi çağır. Hakan abi çağır.
Gitti mi?
Hakan abi gel gel. Ahmet abi çağırıyor.
Kanka gelsene ya, canlı yayındayız.
Bot var aranda bot.
Olsun be ya, ne olacak be abi?
Olsun be abi.
Senden değerli mi?
Olmaz öyle diyor be.
Olur be ya, ne olacak be ya?
Olur be.
Allah Allah.
Tamam dalga mı geçiyorsun arkadaşlar?
<laughs>
Neyse hadi ben gidiyorum abi.
Gel. <laughs> Tamam. Tamam kanka, ben yayındayım. Tamam tamam, görüşürüz gene.
Kapıyı kapat.
Tamam öp. Tamam.
Emir mi veriyorlar?
Ee, şimdi abi seni çok seviyorum.
İyi akşamlar abi.
Ee, devam etseydin.
Kapıyı kapat Yusuf.
Efendim canım.
Ahmet abi diyor.
Ee, canlı yayındayız şu an. Evet. Evet. Lagaş çiğ köfte. Hakan kardeşimize buradan selamlar olsun. <laughs> Lagaş. Tamam kanka, görüşürüz. Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
Yeter ya. Ya yeter ya.
Abi tavuğum kabuksuz demiş.
Ya şu Emre sonra şu çıtpan atıyor bak.
Yumurtlamış.
Sabahtan beri ya.
Şöyle. Abi mısır tavukları yumurtlatır mı? Mısır biraz yağlattırır.
Kanka
Yani yağ yapar tavuklarda. Ahmet abi Luffy ee, devam etseydin kral, güzel söylüyordun.
Abi meşi yap.
Söyleriz. Abi adımı oku, Nevşehir Kapadokya'dan selamlar. Kapadokya'ya da buradan kocaman selam. Onur Ali tam okuyamadım. Şöyle bir bakacağım. Kürşat Güçlü abi köyde doğal yetişmiş üç aylık yaklaşık iki buçuk kilo gelen Pekin ördeği buldum.
İki kere.
Fiyatı otuz T L.
Sıfır oğlum.
Mis. üç tane aldım.
Evet.
İyi. Misse iyi yani otuz liraya Pekin ördeğini.
Ha tamam altmış altı.
Tabii normalde otuz lira, elli lira, altmış lira arası satılıyor.
Abi
Ee, Pekin
Yandın mı abi?
yayın iki yüz like olursa deli gibi şarkı
ördekleri.
Yandın mı?
söyleyeceğim.
Yayın iki yüzler.
Yayın yayın yayın.
<laughs>
Yandın mı?
Çeneki bitçe bitçe.
Yani biraz yandım evet.
Tamam ver onu da ben alayım.
Abi birisi yazıyor ki videolarını kendin montaj eder misin diyor.
Şunu ben
Zaten
videoları zaten kendim montaj ediyorum lan.
Bizim editörümüz yok arkadaşlar, para verelim yapsın.
Yani aynen. Biz bir Enes Batur değiliz ki.
Rami abi yaptı ya.
Öyle olsa ben günde üç video çekerdim.
Aynen. Ama sağ olsun Rami kankam yapıyor yani. Arada bazen öyle videolar yapıyor. Teşekkür ederim.
Furkan bu ne oğlum?
Ee, yorumlar gelmiyor şimdi ya.
Ne?
Allah'a emanet ol.
Kanka sarılı kasası var ya.
Abi, eyvallah. Ben de şimdi zaten e, on beşinci dakikaya geliyor.
Telefonun sarılı kasası var işte.
Yayını kapat kapatacağım arkadaşlar.
Çok iyi lan.
Success, success, success tavuğu. Aa, okuyamadım. Patron T R. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi, deve kuşu ne zaman gelecek demiş kardeşimizden bir tanesi.
Sen mal mısın lan?
Evet, radyo programımıza hoş geldin. <laughs> Radyo Gömülü F M. Ee, Zübeyde <laughs>
En güzel F M'i söyledim abi.
Aynen Gömülü F M.
Kral F M daha iyi.
Ee, aynen onunla reklam diyoruz yani.
Reklam niye veriyorum oğlum ben ya şimdi?
Ha. Abi ben e, Speksel Sussex var, sekiz aylık yumurtluyor, sence iyi mi? Yani yumurtluyorsa iyidir reis yani.
Abi TikTok çekeceğim diyor.
TikTok'a geçeceksin mi diyor.
TikTok çekeriz bir ara ya.
Çekeceğim mi?
Ya yok, belki geçer miyiz, yok. Saat kaç baba? Ee, olabilir
On buçuğa geliyor abi.
Aynı şey kanka, TikTok çekeceğim mi?
olabilir.
Abi bir yumurta tavuğu kaç lira?
Biliyorum geçeceğim geçeceğim dedim.
Yumurta tavuğu e, normalde kırk lira kırk beş lira arkadaşlar.
Geç. Geçeceğim de aynı şey.
Lohman, Ataks işte şey falan. Hani bizim burada öyle. sekiz dokuz aylık tavuklar yani fiyatları o. E, şöyle
Bu Kübra yine Abi Rehan Sevda şey sana küfür ediyor.
Ekrem Ekrem. Ya şu kızı atın. Şu kız mıdır adam mıdır?
Attım.
Kim o?
Atıyorum abi. Belanı versin diyorsun.
Belanı versin mi diyor. Hadi bakarım, bakalım işine.
Haberini versin.
Ne bakın belanı versin. Bizim arkadaşlardandır. Be kim o? Beyhan abla mı yoksa?
Bilmiyorum abi.
Aa.
Ulan Beyhan abla, niye atıyorsunuz Beyhan ablayı ya?
Aa.
Abi zaten üç saat, ay üç yüz saniye bir şey olmaz.
Ben atmadım, Kerem attı.
Ben abi.
Furkan.
Vallahi Beyhan abla vallahi ah be.
<laughs>
Yorum mu atıyor acaba yoksa şeyden videodan mı atıyor?
Bilmiyorum.
Yorumdan atıyordur inşallah. Beyhan ablayı niye atıyorsunuz ya?
Ben yapmadım valla ben.
Abi üç saat, üç yüz saniye bekletmiş.
Beyan ablaya benim bir sorunum yok.
<laughs> Lan.
Varsa sorunu bekle. <laughs> Şaka yapıyorum Beyan abla adamsın.
Sami abinin annesi. Bu arada ona da ben Sami abi de selamlar olsun buradan.
Abi Yusuf Kerem yanına.
Berber abi.
Sami Bekar Bayan Kuaförü yüzüncü Yıl Mahallesi. <laughs> Adını size verelim. Ee, abi sorun mu olacak?
İyi reklam yaptın.
Buyur abicim sorunu sor ama fazla hızlı geçerse göremem, kusura bakma. TikTok çekiyor mu? TikTok'ta bir şeyimiz var öyle. Arada canlı yayın açıyoruz arkadaşlar. Maraş Maraş yazmış.
Abi her bir tane çocuk var bana.
Maraş'a selamlar olsun. Abi horozum kümesten kaçıp duruyor. Ne yapmalıyım?
Vallahi.
Nasıl yani kaçıp duruyor horoz?
Şey biliyorum.
Abi köpek alacağım.
A- anlamadım yani.
Koku Ahmet'e geçen
Ahmet abi jilet ile video çekeceğiz arkadaşlar. Koko Ahmet'e geçen neler dedin, şimdi nere, neredesin? Ne demiştin lan bana ha? Aramızda mı? Like abi kaç yıldır tavukçusun? Bir buçuk yıldır. Aslında, aslında eskiden de tavukçuluk şey yapardık da yani severdik ama o kadar tavuğa merakımız yoktu. O ne olduysa o gece oldu yani. Ne olduysa o akşam oldu. Açlıktan. Açlık gerçekten de. S S kayıtları var kanka yazmış. Ha. Neyin S S kaydı var? Koko bize derdi ya. Koko adamdır. Boş ver sen. Koko adamdır. Koko'ya arada kızıyoruz ama olsun.
Abi.
Gene de Koko adamdır yani. Koko'ya da biliyorsunuz telefon alacağız dedik. Bugün Instagram yayınında da söyledik.
Yusuf Instagram'a baksana. Instagram'a baksana.
Bakacağız yani bir şekilde.
Niye? Lan dur.
Biri sana bir şey yazmış.
Abi adımı okur musun demiş.
bağlayalım kardeşim diyor.
Sen seviliyorsun. Eyvallah teşekkür ederim.
Aa bir saniye.
Bağlayayım. Ne?
Kan Yıldız.
Bağlayalım Luffy'yi kardeşim.
Ne?
Aa Luffy'yi bağlayalım. Kanka saldık mı geçsin diye de biraz aşağı doğru.
Ha.
Melek Yılmaz hoş geldin.
Ne oldu?
Umut Altuner.
Furkan yazıyor Kan abinin hesabında.
Evet on beşinci dakikaya geldik arkadaşlar.
Hı?
Bir canlı Orhan Aydeniz.
Ne yazıyor bakayım?
Küçük Furkan.
Aleykümselam. Bir canlı yayınımızın daha sonuna geldik.
Hı.
Saat dokuz veya on arası, yani onda başlatıyorduk canlı yayınımızı.
Oğlum değiştir şunu TikTok.
Abi en sevdiğin tavuk cinsi ne demiş?
Biliyorum kanka güzel.
En sevdiğimiz tavuk cinsi brahma.
Değiştir bakayım nasıl değiştiriyor.
Ee, şöyle bakıyorum, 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 bakıyorum. Jilet ailesi hangi tavuk çıkardı? Jilet ailesinde hangi tavuk çıkardı? Nazlı çıkardı.
Hadi abi.
Ben ondan sonra altından aldım. Değil mi?
E, evet.
Nazlı'nın altından aldık. Yoksa makineden mi çıkardı?
Makineden, bence makineden çıktı abi.
Nazlı'nın altından aldık. <laughs> Makineden, makineden çıkmadı. Nazlı'nın altını ben aldım.
Şimdi konuşuyor şu.
beş tane çıkarttı. dört tanesini ben aldım.
<laughs> Ufaklığını hatırlıyorum.
Aynen.
Ama bir tanesini öldürmüşlerdi ya.
Şey, küçük bir şey. Ee, Gold brahma. Tabii ki de Gold brahma ama yok. Gold Brahma'mız yok. Ne yapalım?
Kol arabası olanlar like atsın.
Eda'nın hobi çiftliği. TikTok'ta olacak mı yayın? Olur. Bakarız. Olabilir. Evet. on beş dakikada orada yayın yaparız arkadaşlar.
Duruma göre.
Bir beş on dakika sonra TikTok'ta canlı yayınımız var. Oraya da gelin bizleri izleyin. Şarkı söyleyeceğiz. Muhabbet edeceğiz inşallah. Diyorum ve canlı yayının sonuna geliyorum. Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Yeni Ayzo kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çıkarım.
E, Eda'nın Eda'nın <laughs> Eda'nın e, kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya bir şey bir şey yok.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ben de kanal kuracağım.
Hoşça kalın.